yirmi üç Nisan'da bazen işte Cumhurbaşkanı yerine başkası oturuyor.
And tomorrow is twenty-three of April, and it is Kids Festival in Turkey.
Başbakanın yerine başkası oturuyor falan.
And in Turkey we have a tradition.
Bugün antrenmanda size bu yaptıracak.
In that day, uh, we give big positions to the kids, like the president, you know.
Apo yaptıracak, tamam mı? Sizin yanınızda koşacak. Ön, önde koşacak. Yalnız Apo'yu geçmeyin.
And today he is the coach.
Tamam.
Okay.
Apo hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Apo is ready.
Düdük, düdük de verelim sana, dur.
He will have his whistle and you follow him.
Düdüğü de sallayabilirsin. Bağırabilirsin, tamam mı? En çok şu arkadaşa bağır.
And you can shout at the players. You can shout particularly for Enji.
Ondan sonra şuraya bağır. Samu'ya bağır.
You can shout at Samu.
Okey bak, say, arkadaki çok konuşur. Samba.
But Samba speaks very much.
Onu hiç dinleme, sürekli konuşur o.
Never listen him.
Tamam.
Okay, because he always speak.
Sen ön taraftan gidiyorsun, takımı idare ediyorsun. Tamam.
Okay, you go with the team.
Ondan sonra da topla da bir şeyler göstereceksin.
And after you show the training with the ball, Ayhan coach will help you.
Orada sana Ayhan Hoca yardımcı olacak. Tamam.
He's gonna help you.
Düdüğümü de sana teslim ediyorum.
And here is.
Herkes yapsın.
Everybody do it.
Değiştir.
Change.
Değiştir.
Change.
Yapın.
Do it like this.
Devam et, devam et.
Bravo, güzel çaldın.
Bravo.
Bitti mi hocam?
Buradayız beyler, buradayız. Tamam, tamam. Hadi arkadaşlar.
Çok mutlu oldum. Hayalim futbolcularla tanışmaktı ve gerçekleşti. Bundan sonra çok güzel anılarım oldu burada. Futbolcularla tanıştım. Abilerimi çok seviyordum zaten. Bana bu imkanı veren Rıza Çalımbay'a çok teşekkür ederim.